İnsülin direnci ne demek? İnsülin direnci kanımızda insülin hormonunun artmasına deniyor. İnsülin direnci neden oluyor? İnsülin direnci genellikle obezite ile bağlantılı, yani fazla kiloyla bağlantılı. İnsülin direnci olduğu zaman şeker hastalığına bir yatkınlık oluşuyor. E, tabii bu e, yatkınlık yıllar içerisinde insülin direnci devam ederse şeker hastalığı meydana geliyor. Dolayısıyla biz insülin direnci tespit ettiğimiz zaman çocukların kilo fazlalığı var mı? Öncelikle ona bakıyoruz. Ve üç aylık kan şekeri düzeyine bakıyoruz. Hemoglobin A bir C dediğimiz. Eğer bunlarda yükseklik varsa, insülin de yüksekse insülin direnci tanısı koyuyoruz. Bazen tanı koymakta zorlandığımız durumlarda çocuklara şeker yükleme testi yapıyoruz. Bu şeker yükleme testiyle de kesin tanıyı koyuyoruz. İnsülin direnci olan çocuk nasıl beslenmeli? İnsülin direnci olan çocuk mutlaka daha çok protein ağırlıklı beslenmeli. Basit şekerlerden, karbonhidratlardan uzak durmalı. Bunlara örnek verecek olursak işte bisküvi, çikolata, kek, ekmek arası, fast food, abur cubur, şekerlemeler gibi gıdalar, abur, fast food gibi gıdalar, bunlardan uzak durmamız gerekiyor. Peki bir de ne yapmamız gerekiyor insülin direncini düşürmek için? Hareket etmemiz lazım. Hareketten kastım ne? Çocuklarda herhangi bir aktivite olabilir. Örneğin bir spor olabilir, yüzme, koşu, tenis, yürüme gibi sporlar mutlaka her çocuğa önerilmelidir. Egzersiz ve beslenme, sağlıklı beslenmeyle insülin direncini çocuklara tedavi vermeden düşürebiliyoruz. Ama insülin direnci çok yüksekse ve bu kan şekerini de etkilediyse on yaşından itibaren çocuklara oral antidiyabetik dediğimiz haplar da başlayabiliyoruz.